Hastalığına dikkat çekmek için ben de destek veriyorum. Barack Obama, Angela Merkel ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a meydan okuyorum. Bol şanslar diliyorum.
A L S hastaları için Burcu Esmersoy'un bana okuduğu meydanı kabul ediyorum. Ben de Çağatay Ulusoy'a meydan okuyorum. Bismillah.
Okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığının farkındalık için buradayım. Ve Tuğba Altıntop, Aylin Coşkun ve Arzu Altıntaş'a meydan okuyorum.
A L S hastalığında farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına yapılan kampanyaya ben de katılıyorum. Ve Türkiye'nin üç güzel ve iyi kalpli kadınına meydan okuyorum. Hülya Avşar, Hadise ve Serenay Sarıkaya.
Şahan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığına dikkat çekiyorum. Murat Boz ve İbrahim Tatlıses'e meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Mehmet Okur'un ailemize okuduğu meydan okumayı kabul ediyorum. Gupse Özay'a ve Candaş Tolga Işık'a meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için başlatılan Ice Bucket Challenge'da Özge Özpirinçci'nin meydan okumasını görüyorum. Serkan Altunorak, Selma Ergeç ve Nur Fettahoğlu'na meydan okuyorum.
A L S hastalığının farkındalığı arttırmak için Kadir Doğulu'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Ve ben de Berrak Tüzünataç'a, Bülent İnal'a, Sarp Apak'a ve Serem Tan'a meydan okuyorum. yirmi dört saatiniz var.
Meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığına dikkat çekiyorum. Esin Avet, Oben Budak ve Puka'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığına dikkat çekme adına iki gerekeni de yerine getirip buradan Yiğit Dikmen'e meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Selma, Ceren, Gökhan'ın meydan okumasını kabul ediyorum ve buradan Cansu Dere, Burçin Terzioğlu, Meltem Cumbul'a meydan okuyorum.
Hastalığına dikkat çekmek için Caner Erkin ve Taci Kalkavan'ın bana yapmış olduğu meydan okumayı kabul ediyorum. Ben de İzzet Çapa, Gülşen ve Çınar Erkin'e meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için
Berrak'ın meydan okumasını görüyoruz.
Meryem Uzerli, Sinem Kobal, Banu Yentür,
Engin Öztürk, Aras Bulut İynemli ve Karolin Koç'a
meydan okuyoruz.
Hastalığının farkındalığı için yapılan bu kampanyayı biz de destekliyoruz. E, Lila ve Ali olarak. E, Aylin Kotil bana meydan okudu. Ben de üç kişiye meydan okumak istiyorum. Sezen Aksu, Gülben Ergen ve Çağan Irmak.
Yiğit Dikmen'in meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığının farkındayım. Ben de buradan Sinem Kobal, Tolgan Sayışman ve Ümit Erdem'e meydan okuyorum. Allah herkese acil şifalar versin.
Okuduğu meydanı kabul ediyorum. Buradan Ata Demirer, Demet Akalın ve Hidayet Türkoğlu'na A L S için meydan okuyorum.
Çağan, meydan okumanı görüyorum. A L S hastalığının farkındalığı için ben de Demet Akbağ, Yılmaz Erdoğan'a ve Özge Bora'ya meydan okuyorum. Meydan okuyorum. Fikret abi.
Aydan Çınar ve Murat Dalkılıç'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ve ben de Kansersiz Yaşam Derneği adına Burak Özçivit, Aslı Enver ve Özge Özpirinçci'ye meydan okuyorum. yirmi dört saatiniz var gençler.
Turan kardeşimin bu anlamlı meydan okumasını kabul ediyorum ve bankaya parayı yatırıyorum. Buradan Murat Boz'a, Şahan Gökbakar'a ve Abdullah Kokçu'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Hakan Hatipoğlu'nun meydan okumasını kabul ediyorum ve Okan Kurt'a meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Wesley Sneijder'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ve Kerem Çatay, Ece Yörenç, Farah Zeynep Abdullah'a meydan okuyorum.
Oğulcan Engin'in Kansersiz Yaşam Derneği adına meydan okumasını kabul ediyorum. Şimdi sıra Kadir Doğulu ve Ozan Çolakoğlu'nda.
A L S hastalığında farkındalık yaratmak için İdo Tatlıses'in meydan okumasını kabul ediyorum ve Berkay'a meydan okuyorum.
A L S hastalar için bin lira bağışta bulunuyorum. Can Yılmaz'a, Taci Kalkavan'a, Ömür Özdemir'e ve Odun Herif Kadir'e buradan meydan okuyorum.
Hey, what's up? I'm Pascal Nouma, he's Noah Numa. A L S Ice Bucket Challenge. We are aware about this sickness, and I nominate Kadir Çöpdemir, Acun, and Ersin Korkut.
A L S hastalığı için Veysel Sarı'nın bana meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan e, Fettah Can ve Ahmet Kural'a meydan okuyorum.
A L S hastalıklarıyla ilgili oğlum Oğulcan ve kızım Elif'in bana meydan okumasını kabul ediyorum. Oo! Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz ve Rasim Ozan'a meydan okuyorum.
Özge Özpirinçci, Can Bonomo ve Okan Can Yantırı meydanlarını görüyorum. Ben de birçok insana şu andan itibaren meydan okuyorum. A L S hastalığına dikkat çekmek için e, bu videoyu çekiyorum. bin T L'yi de yatıracağım. Nereye yatırılıyor, ne yapılıyor, ne...
L S hastalığı için Barack Obama, Hülya Avşar, Acun Ilıcalı'ya meydan okuyorum.
A L S'yi biliyorum. Bağışımı yaptım. Kampanyayı destekliyorum. Öğrencilerim Özlem Çakır, Özge Ulusoy, Ozan Çolakoğlu. Size meydan okuyorum. Hocam gönder.
Merhabalar. A L S hastalığına farkındalık yaratmak için ben de bu kampanyaya destek veriyorum. Ve buradan üç adama, yani Eser'e, Oğuzhan'a ve İbrahim abilerime meydan okuyorum.
Serenay Aktaş ve Oben Budak'ın meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığının farkındayım ve bu kampanyayı destekliyorum. Buradan Pascal Nouma, Florent Malouda ve Gökhan Keser'e meydan okuyorum.